Görmüş olduğun yaprak dahi sallanmaz. Takdir ilahi. Daha önce haklı bir tepki koydunuz. Ama devamı artık hem sizlere hem de İznik'imize zarar verir.
Bak sabah beri başkanım burada. Hepinizin tek tek şahıs olarak başkanıma teşekkür etmeniz lazım ki bu saatten sonraki mağduriyetinizde çok büyük bir çabası var yani. Ben onu takdir ediyorum.
Arkadaşlar, bakın ben gençliğimde toplumsal olayların içerisinde olan bir insanım. Geçtiğimiz 30 sene önce. Bir toplumda 100 kişi geçtiği vakit kimin ne yapacağını bilemezsiniz. Bu ülke düşmanı insanlar gelir, aranızda fitne fesat sokar. Vatan millet düşmanları gelir, herhangi bir eylemde bulunur. Bu işler hepsinin üzerinize kalır. Ama sağ olsun, teşekkür ediyorum. Bunca acısına rağmen böylesine yapıcı bir şekilde sizlere hitap etti. Kendisini de kutluyorum ve sizlerin bu bir yumak şeklinde bir ve beraber olmanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu artık burada bitti. Bu işi burada bitirmeniz gerekir ve bitirdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evlatlarıyız. Ha, keşke olmasaydı. Ama oldu. Öyle mi? Dolayısıyla
Toplu tepkimiz bitti çocuklar.
toplumsal tepki bitmiştir.
Mesaj verildi mi sizce? Verildi değil mi? Verildi mi İsmail? Verildi değil mi? Tamam, bu saatten sonra anladın mı?
Söz verdiler bir de dayı.
Alo.
Metanetli acımızı paylaşalım.
Ben Mustafa'cığım bir toplantıdayım da.
Devlet büyüklerimiz, devlet hepimizin devleti, adalet hepimiz adalet.
Tamam. Öyle. İznik'teyim, İznik'te.
Onlar gereği neyse düşünürler, yaparlar zaten. Bundan sonra mevlütlerimizi kaçırmayalım. Ruhlarına Fatiha'mızı okuyalım Zeki'mizin.
Dua, dua, dua.
Duamızı edelim. Anladın mı?
Hep duamızı edelim.
Bundan sonra yeni zekileri yitirmemek için ne yapılması gerekiyorsa bundan sonraki devlet büyüklerimizin işi.
Yapacağız. Burada gezdirmeyeceğiz.
Biz tepkimizi verdik. Sahipsiz olmadığımızı, herkesin bir sahibi olduğunu, bu memlekette herkesin yaşam hakkı olduğunu gösterdiniz. Bu saatten sonrası zarar. Şahsımıza zarar, bize zarar, düzenimize zarar yani.
Bundan sonrası İznik'e de zarar verir. Bakın bütün Türkiye televizyonları İznik'ten bahsediyor.
Evet, bu akşam ben izledim.
İşte çevik kuvvet, tomalar, doğru mu?
İyi bir şey değil yani.
ATV'de.
Değil.
Ki polis bizim, çevik kuvvet bizim, asker bizim, mülki amirler bizim.
Bizim kadar askeri, polisi, devletini, milletini seven insan çıkar mı lan?
Dolayısıyla onları da sıkıntıya sokmamamız lazım arkadaşlar.
Yok.
Bizde bir hainlik olur mu yani?
Olmaz.
Olmaz.
Şimdi yapacağımız her hareket maymunluğa girer. Yapılacak her hareket polise karşı dikilmek. Sebep adam ekmeğine gelmiş orada. Vazifesi devlet. Budur yani.
Tamam arkadaşlar. Söz değil mi? Herhangi bir toplum olayına artık kesinlikle izin vermiyoruz.
Söz amca o zaman. Kamil abi de öyle.
Baştan beri Kamil de söylüyor.
Biz gerekeni dedik.
Baştan beri Kamil aynı şeyi söylüyor. Dolayısıyla acınız büyük biliyorum ama hep Yaratan'dan sabır ve metanet dileyeceğiz. Sabır ve metanet dileyeceğiz. Başka acılar yaşamamak için arkadaşlar.
Şimdi oraya mal vermemek için şu gördüğün gençler bizim ailemiz, sülalemiz, yani maktulün ailesi biziz. Acısı olan biziz. Hiçbir şekilde hiçbir tezgahın içinde olmayacağımızı, olmadığımızı belirtmek için dayımızın da size karşı işte samimiyetini yükseltmek için sizin de biz bu akşam yine de çocuklara sizle konuştuklarımızı aktardık, paylaştık. Saygıda, sevgide, hiçbir şeyde, her şeyde hemfikiriz. Onun üstünde siz aramış bulundunuz. Davet etme gereği duyduk.
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Biz
Buyurun.
bu acı olayın olduğu günden itibaren devlet olarak sizin yanınızdayız. Önce asli görevimiz olayın faillerini yakalamak, adalete teslim etmek. Arkadaşlarımız bunu yaptılar. Adalet bunun hakkında gereğini yapacak. Olayın acısıyla istenmese de bazı fevri davranışlar oldu. İlk günün acısı olarak değerlendirildi bu. İkincisi kabul edilemez ve size ve bize yakışmazdı. Şimdi olanlar oldu. Allah önce vefat eden kardeşimize rahmet eylesin.
Amin.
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 Mekanı cennet olsun.
Amin.
Onu katleden katilin cezasını bu dünyada adalet verecek. Öbür dünyada da Allah onun cezasını misliyle verecektir. Ama suç bireyseldir arkadaşlar. Kim suçu işlediyse ceza onundur. Suçu işlemeyen, hiç konudan haberi olmayan insanlara ceza kesmek bizim örfümüze, adetimize, kanunlarımıza, hiçbir şeyimize uymaz.
Tamam abiciğim.
Can acısıyla bir takım şeyler yapılmış olması bunu haklı kılmaz.
Akşamlar. Ha?
Biz burada bugün kardeşimizin ailesiyle de bunları paylaştık ve onlar da şunu düşünüyorlar, söylüyorlar.
Dinliyorum abi. Ha? Biliyorum biliyorum. Müsait değilim de dinliyorum sadece.
Bu can acısından kaynaklanan
İlçede görüşelim. Hı hı.
protesto sırasında meydana gelmesi muhtemel ikinci bir acının vebalini biz kaldıramayız diyorlar.
Hadi.
Ve bunu görüyoruz, biliyor musunuz? Türkiye'nin birçok yerinde bir vefat eden kişiyle ilgili yapılan protestoda bir şekilde bir başka genç vefat etti ve acı katlandı. Ve bizim ülkemizi hem içeride hem dışarıda sıkıntıya sokacak bir sürü şey var. Bunlar bize hiçbir şekilde yakışmaz. Gençliğimize yakışmaz.
Hele tarihiyle, kültürüyle dünyada tanınır ve bilinir hale gelmiş. Bunun için ülkemizin son derece dikkatli çalıştığı İznik için hiç yakışmaz. İznik'in adının böyle şeylerle anılmaması lazım. Biz ülke olarak İznik'i dünyaya tanıtırken çok özelliği var, tarihi var. Tam tersine sanki bir ortada kaos varmış gibi bir algılama yaratacak şeyleri basında yer alacak şekilde günlerce sürdürmenin hiç kimseye faydası olmadığı gibi acı çeken ailemizin acısına acı katar. Ben, hepiniz aklı başında genç insanlarsınız. Birinizin gözyaşını aksın dahi istemeyiz. Bazen gençliğin verdiği duygusallık aklımızın önüne geçebiliyor. Lütfen artık daha mantıklı, sakin düşüneceğiz. Acımızı yaşarken ikinci bir acıyla acıyı katlamayacağız. Ailemizin acısını paylaşacağız.
Hepinize ayrı ayrı bu gençler adına, ailem adına şükranlarımı arz etmek istiyorum. Bir infial yaşandı.
Verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı da özür diliyorum.
Haklı bir infial yaşandı. Dolayısıyla o anda insanlar tabii ne yapacağını bilemiyorlar. Ama kendilerine geldiklerinde gördüğünüz gibi hepsi özür diliyor. Devletten özür diliyorlar. Ve bu milletin has evlatları. Daha önce arz ettiğim gibi bunlardan ne terörist çıkar, ne vatan haini, ne millet düşmanı. Dolayısıyla burada devletin temsilcileri sizlerin gerçekten büyük bir hoşgörüsü olmuştur. Ve bugün gelerek bu olaya son verdiniz. Dolayısıyla işte kardeşimiz burada, aile burada. Aile burada. İznik'te bu olay kapanmıştır müdürüm.
İnşallah.
Zaten kendileri de söz verdiler.
İnşallah. İnşallah geliyorum ben.
Dolayısıyla bu katkılarınızdan dolayı bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum müdürüm.
Hemen iki sokak arkadayız da.
Biz başkanım, sevgili başkanım, yüzünüze söyleyeyim ben.
Tamam abi. Tamam, geliyorum.
Ben senelerce Rize'de olsun, Mudanya'da olsun 4 sene ilçe müdürlüğü yaptım.
Allah razı olsun.
İlçe müdürlüğünün ne zor iş olduğunu bilirim. Kardeşimiz bunun başından sonuna bu yükü yüklendi, sırtlandı.
Allah razı olsun. Yüklendi, çok yüklendi.
Başarıyla da inşallah altından kalktı. Ama acısını yaşarken devletine yardım eden sizin gibi insanlar ve kendi akrabalarıyla birlikte ilçesine sahip çıkıp önderlik yapan değerli bir başkanımız olduğu için
Allah razı olsun.
çok mutlu olun.
Tek bir şey daha söyleyebilir miyim abi?
Her yerde böyle birlik beraberlik ben görmedim. Çünkü her kafadan bir ses çıkan birçok yer gördüm. Burada büyüğüne saygıyı gördüm ben.
Allah razı olsun.
Bu başkanımıza gösterdiğiniz saygıdan dolayı, teşkilatımıza gösterdiğiniz saygıdan dolayı Emniyet Müdürlüğümüz olarak ben teşekkür ediyorum. Allah bir daha böyle büyük acılar
Şimdi
Amin, amin, amin.
yaşatmasın.
müdürüm bir şey daha, tek bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Burada bütün gençler burada.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Şimdi iki akşamdır provokatörlerle beraber böyle sağdan soldan bir sürü herkes konuşuyor. Kişisel şahsi hesapları olanlar da bir şeyler konuşuyor.
Var var.
Yok onun suçu, yok engel.
Siyasette katanlar var, her şey var.
Bizim bu memleketi yöneten mülki amirlerimizin hepsinden razıyız, hepsinden memnunuz, hepsinden de Allah razı olsun.
Sizden de.
Tek tek şahıs şahıs Şükrü Müdürüm olsun, Ferit abi olsun, sivil çalışan olsun, hepsinin anlayışı, hepsinin adamlığına da kefiliz. Kesinlikle ve kesinlikle bir şikayetimiz yok. Hani böyle bir yok işte şuymuş buymuş, şahsi hesaplı olanlar konuşurlar. Biz kendimiz aile olarak devletimizden de burada devletimizi temsil eden herkesten de memnunuz, razıyız.
Sağ ol.
Bizim Zeki'nin başında hani orada nöbet tutacak halleri yoktu. Olmuş münferit bir olay. Canla başla çalışıyor, uykusuz.
Tabii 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 tabii.
Kesinlikle ve kesinlikle bunu bilmesini istiyoruz.
Sağ ol.
Kimseyle de bizim bir hesabımız yok.
Sağ ol. Yani onlar da inanın yani o ağlayan küçük korku, yemin ediyorum hepsi korkuyor şu anda.
Devletimiz her yerde devlet. Burada önemli olan
Yani
Onlarla da vakti saati geldiği zaman gerekli şeyi konuşuruz, özrümüzü dileriz.
onlara söylediğim şey şu bakın.
Özür dileriz tabii.
Bakın onlara söylediğim şey şu.
Ya beddua ediyor adam ya. Kahrediyor.
Onlar Allah belasını versin diyorlar o katil için de. Onlara söylediğim şey şu. Başımıza ne geliyorsa cahillikten geliyor biliyor musunuz? Bakın dedim, çocuklarınızı eğitin. Hanımlarınızı eğitin. Kendinize yakışan meslekler sahibi olun. Yani kimsenin istemediği, itilmiş, kakılmış, pislik içinde yaşayan insanlar olmayın. Toplumla kaynaşın. Bizi birbirine bir araya getiren bu başka ülkelerde olmayan bir şey var. Başka kelimelerle ifade edilmeyen şeyler var. Mesela İngilizce'de karşılığı olmayan gönül diye bir şey var mesela. Biz gönlü bol deriz. Bunun İngilizce karşılığı falan yok.